Gündem dışı ikinci söz Muğla'nın sorunları hakkında söz isteyen Muğla Milletvekili Mürsel Alban'a aittir. Buyurun Sayın Alban. Sayın Alban, süreniz beş dakika, ilave süre vermiyoruz.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Muğla'mızın sorunlarını gündeme alıp bugün bize söz hakkı veren Sayın Başkan Vekilimiz Sadi Bilgiç'e çok teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, e, Muğla'da sorunlarımız e, çok. E, özellikle e, yatırımla ilgili Muğla son yirmi yılda e, yaklaşık ödediği verginin karşılığını bir türlü yatırım olarak alamamıştır. En son dönemleri söyleyeyim, altı milyar verip bunun on beşte birini ancak Muğla'ya yatırım olarak geri dönmüştür. Burada e, iktidarın aldığı illerdeki vergileri tekrar e, o illere geri döndürmesi ve yatırımların yerine yapılması gerekmektedir. En önemli sorunlardan birisi Muğla'da e, pandemiden bu tarafa ev fiyatlarının ve kiraların artışıyla ilgili. Kira artışlarından dolayı Muğla'mıza kamuda çalışanlar, kamu personelleri ve özel sektörde personel bulamayıp personellerle ilgili ne yazık ki ev kiraları bir sorun haline gelmiştir. Bu büyük bir sorun olmuştur. Ev kiraları yüzünde ne özel sektörde çalışacak personel bulabiliyor e, ticaret ve bu işlerle uğraşan e, esnaflarımız, ne de kamuda biz personeller Muğla'ya gelemiyor, kamu çalışanlar. Sebep? Ev kiraları çok yüksek. Ev kiraları yüksek olduğu için kamuda çalışanlar için Muğla adeta bir sürgün bölgesi ili olmuştur. Çünkü ev kiraları yedi bin liradan başlayıp yirmi bin liraya kadar giriyor. yedi bin lira maaş alan bir kamu çalışanı nasıl kira verecek, nasıl oturacak? Buna bir çözüm üretmek lazım. Kent merkezlerinde araziler, arsalar çok pahalıdır. Bakın, hazineye ait kıraç, taşlık, tarıma elverişsiz alanlar vardır. Burada yerel yönetimlerle birlikte görüşülerek bu yerel yönetimlerin de önerisini alarak burada hem serbest ticaret yapan işletmelerin personellerine lojman hem de kamu çalışanlarına lojman TOKİ tarafında yapılmalıdır. Bu sorunun bir çözüme kavuşturulması gerekiyor. Çünkü özel sektörde ciddi bir talep var. Personel bulamıyoruz, çalıştıramıyoruz. Asgari ücret verdiğimiz zaman o geçinemiyor ve kira veremiyor. Şimdi lojman sorunu nasıl çözülecek? Kırsal Taşlık arazi, tarıma elverişsiz alanlarda yeni yerleşim alanları yerel yönetimlerle birlikte tespit edilmeli. TOKİ tarafında yapılmalıdır. Böylece Muğla'da hem kamu çalışanlarıyla hem özel sektörde çalışanlar sürgün il halinden çıkarılmalıdır. Ayrıca Muğla'daki kamu lojmanları kamu eliyle satılmaktadır. E, lojman sıkıntısı var ama bir kenarda kamu eliyle satılıyor. İkinci konu, Muğla ilimizde üç tane enerji üreten termik santral var. Bu termik santraller izinlerini, ruhsatlarını alırken nasıl buldularsa o alanı, nasıl başladılarsa rehabilite ederek o hale getirmek zorundalar. Dönüp Yatağan termik santraline, Milas'taki Kemerköy ve Yeniköy termik santrallerine baktığımız zaman bu alanlar kazılmış, kömür alınmış, enerji elde edilmiş ve o kömür çıkartılan alanların üzerindeki orman ağaçları, bitkileri yok edilmiş bir hale almış. Şimdi e, Milas Bodrum Havalimanı'na gerek turist olarak gerek yolcu olarak gidenler bu güzergahta geçmektedirler. Havada baktığınız zaman yüzlerce hektarlık alanların burada kıraç bir alana, bomboş, bembeyaz bir e, alana dönüştü. Sanki volkanik bir alanmış gibi geliyor. Bu işletmelere bir yaptırım uygulamak lazım. Bu alanların bir an evvel ağaçlandırılmasını sağlamak lazım. Muğla'mız zeytiniyle çok ünlüdür. Zeytin ağaçları dikilebilir, meyve ağaçları dikilebilir ve oralar tarıma dönüştürülebilir. Tarım için elverişli alanlar olur. Ama öncelikle o termik santrallerin bacalarına filtreleri takmak ve sağlıklı bir yaşam haline getirmek gerekiyor. Muğla'mızın üçüncü bir sorunu da on iki yıldır devam eden Denizli-Muğla arasındaki karayolu on iki yıldır devam ediyor ve bu yol on iki yıldır bir kepçe üç kamyon çalışıyor ve bitirilemedi. Neden bitirilemiyor? Gerçekten merak ediyorum.
Teşekkür ederim Sayın Alban.